Merhaba arkadaşlar. Bugün göğüs pensinin nasıl çizildiğini anlatacağım size. Kalıbımızı çıkarttım. Kenarlarından istediğim kadar payını verdim. Verdikten sonra pens işaretimi sabunla çiziyorum. İşaretim belli oldu, dikilecek yer. Ama çevirdiğim zaman diğer tarafta işaretim belli değil. Bunu da belirginleştirmek için kumaşı ters tarafını kullanacağız. Tersini çeviriyorum. İki ters yüz yüze bakacak şekilde yerleştiriyorum. Göğüs pensinin geldiği yere bir iki elimle böyle bastırıp vurduktan sonra çeviriyorum. Çevirdiğim zaman karşı tarafa da göğüs pensim sabunla çizdiğim yer çıkmış olarak görünüyor. Onu da bu şekilde tekrar çizerek dikmeye hazır hale getiriyoruz.